Vallahi abi şimdi Gökbörü'de birinci amatörde şampiyon oldum. Buraya geldim. Burada arkadaş olarak çok bir birliktelik var. İşte ligimiz biraz zordu. Öteki gruplara göre biraz zordu. Şampiyon olduk. Mutluyuz.
Biraz kötü mü başladınız, sonra düzeldi, bir şeyler oldu değil mi? O biraz bahseder misin ondan?
Ya abi şimdi şöyle eksiklerimiz vardı. Hani antrenman eksikliği olsun, devamlılığımız olsun. Çalışan arkadaşlarımız vardı. Onlardan dolayı biraz sıkıntı yaşadık. Bir de kırmızı kartımız vardı. Kaptanımız Hüseyin abimiz kırmızı kart gördü. O bizim bir eksiğimiz oldu. Ama sonuçta şampiyon olduk. Yani mutluyuz. İnşallah daha iyi günler göreceğiz.
Peki bu geçtiğimiz şampiyon olduğunuz sezonla ilgili unutamadığın bir anın var mı? En çok zorlandığın maç hangisiydi?
Vallahi işte son maç Yenicekent maçı. Şiddetli yağmur. Hani zor anlar yaşattı bize. Ama galip olmayı başardık orada da. Mutluyuz.
Mutlu son diyorsun, bir ölçekte bitti.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun.